Yüzyıllardır insanlar evrenin gizemlerini anlamak için mücadele ediyorlardı. Bilim ve teknolojiyi etkileyici derecede geliştirmişlerdi. Ancak hala cevaplanmamış birçok soru vardı. Ama sonra inanılmaz bir şey olmaya başladı. İnsanlar, birbirini izleyen her neslin bir öncekinden daha zeki hale gelmesiyle gelişmeye başladı. Fizik ve biyolojinin gizemlerini daha derine inerek evrenin sırlarını çözmeye başladılar. Nesiller geçtikçe insanlar daha da gelişmiş hale geldi. Yeni teknolojiler geliştirdiler ve mümkün olduğu düşünülenin sınırlarını zorlayarak çığır açan keşifler yaptılar. Bir zamanlar aşılmaz görünen sorunları çözdüler ve atalarının hayal bile edemeyeceği bir dünya yarattılar. Ancak büyük güçle birlikte büyük sorumluluk da geldi. İnsanlar ne kadar zeki hale geldikçe, eylemlerinin gezegen ve üzerinde yaşayan diğer türler üzerindeki etkisini o kadar çok anladılar. Çevreyi korumak ve tüm canlıların refahını artırmak için yorulmadan çalıştılar. İnsanlar gelişmeye devam ettikçe, evreni kendi gezegenlerinin ötesinde keşfetmeye başladılar. Geniş mesafeler kat edebilen uzay araçları yarattılar ve yıldızları keşfetmek için çıktılar. Diğer zeki türlerle karşılaştılar ve onlardan öğrendiler, evren hakkındaki bilgi ve anlayışlarını genişlettiler. Ve böylece insan ırkı, inanılmaz şeyler yapabilen, gerçekten zeki bir uygarlığa evrildi. Evrenin sırlarını çözmüşler ve bu bilgiyi hem kendileri hem de burayı evleri olarak adlandıran tüm canlılar için daha iyi bir dünya yaratmak için kullanmışlardı.